Savaşacağım.
Demir Ayak.
Hey! Thorin! Ironfoot has come!
Kim bu? Pek de mutlu görünmüyor.
Bu Dain, Demir Tepelerin lordu. Thorin'in kuzeni.
Huyları aynı mı?
Doğrusunu istersen Thorin ondan daha mantıklıdır.
Günaydın. Nasılız bakalım? Zaman ayırma nezaketi gösterirseniz size ufak bir önerim olacak. Acaba rica etsem defolup gider misiniz? Alayınız. Hemen şimdi.
Yerinizde kalın.
Mantıklı olun Lord Dain.
Gri büyücü Gandalf. Söyle şu güruha gitsin. Yoksa toprağı onların kanıyla sularım.
Cüceler, insanlar ve elfler arasında bir savaşa hiç gerek yok. Bir ork sürüsü buraya doğru geliyor. Geri çekilin.
Ben hiçbir elfin önünde geri çekilmem. Özellikle bu ruhsuz orman cininin önünde. Halkım için kötülükten başka bir şey istemez. Benimle kendi türüm arasında durmayı tercih ederse o güzelim kafasını yararım.
See if he's still smirking then.
Let them advance. See how far they get.
You think I give a dead dog for your threats, you pointy-eared princess? You hear that, lads? We're on! Let's give these bastards a good hammering!
Stand your men down. I'll deal with Ironfoot and his rabble.
Right then, let's get this done. Send in the goats!
Hey, how do you like that? The old twiddly whittlies? <laughs> Ha ha, you buggers! Let's go!